İlk düdük geldi. Serikspor Amedspor mücadelesi başladı. Sinan pas verdi Diasaba, çevirdi içeriye doğru, Cagney kontrol etti. Cagney sırtı dönük, döndü, vurdu, seken top pas oldu. Aytaç vuruyor, savunmadan dışarıya çıkıyor. Murat Uçar kullandı. Sinan dengesini kaybetti, topu da kaybetti. Amaral şimdi ilerledi. Amaral gitti. Verdi pasını Berkovski çaprazda çekti topu. Berkovski vurdu. Kaleci Erce seken top da çeldi. Gole izin vermedi Erce kardeşler. Aytaç hücum sürüyor. Aytaç baktı kaleye. Aytaç pası Diasaba çekti. Diasaba açı arıyor. Diasaba sıyrıldı. Diasaba az farklı dışarıya. Gole yaklaştı Amedspor. 28. dakikada Diasaba'yla. Sinan pas verdi Murat'a. Murat baktı içeriye, yaptı ortayı. Kavisli top kale sahası. Cagney! Top dışarıya gidiyor. Kaçan fırsatlara bir yenisini daha ekledi Amedspor takımı. Traore. Amaral. Amaral sıyrıldı rakibinden Amaral. Şimdi hareketli rakip yarı sahada. Amaral gidiyor. Amaral sürdü. Gökhan içeride çevirdi topu. Berkovski kontrol etti. Vurdu Erce. Erce kardeşler. Net gol pozisyonunda. Kurtarışıyla gole izin vermiyor Erce. Aytaç geldi. Aytaç kaleye doğru gönderdi. Kaleci ikinci pozisyon. Savunma çıkardı topu oradan. Murat Uçar. Traore çizgiye indi. Aradan Diasaba'yı gördü. Diasaba şimdi çevirdi. Kale sahası Aytaç direkten döndü. İkinci pozisyonda topu uzaklaştırıyor savunma. Moreno döndü. Vurdu, kaleci çeldi İbrahim. Atak devam ediyor. Şimdi Murat, onun ortası. Hasan Ali'nin şutu. İkinci hamle ve gol. Top ağlara gitti. Amedspor öne geçiyor Serikspor karşısında. Hasan Ali vuruşu yaptı. Cagney ayağını uzattı. Top ağlara gitti. Bilal. Ara pası geldi. Burak Hasan orada. Burak çevirdi yerden Berkovski'yi çaprazda. Onun pası. Şut ve gol! Karşılık geliyor Serikspor'dan. Top ağlara gidiyor. Gökhan Altıparmak'ın golü. Skor 1-1. Poko. Onun pası Diasaba, tek pas Cagney'e doğru. Cagney karşı karşıya vurdu İbrahim. Kaleci İbrahim gole izin vermedi. Birebir pozisyonda. Yükleniyor Serikspor. Ara pası Berkovski son çizgide çevirdi. Kale sahası Erci. İkinci pozisyon savunma uzaklaştırıyor. Traore çekti soluna. Verdi pasını. Poko aldı. Poko ondan sola. Fernando Andrade. Aradan oynadı. Cagney döndü. Cagney çekti. Vurdu. Gol!
Mbaye Diagne! 87. dakika Amedspor 2-1 yapıyor skoru. Mbaye Diagne'nin golü. Amedspor'da yine sahnede aynı isim var. Mbaye Diagne. Ve Turgut Doman maç bitti diyor. Serikspor 1, Amedspor 2 maçın sonucu.